yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi iki Hatay Samandağ'dayız. Yanımızda Güney Saklılı.
Evet.
Burada Samandağ biberi seramızda iki yıldır rekor gelişim topraktan ürünlerimizi kullanıyorlar. Burada neler oldu? Ne gibi değişimler sağladık size? Bölgede bu işin birinci yiyenlerindensiniz duyduğumuz kadarıyla.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz neler sağladık size iki yıldır?
Şimdi şöyle, ben e, geçen sene kullanmaya başladım. Geçen sene gerçekten faydasını gördüm. E, nasıl gördüm? E, toprağın yapısını değiştiriyor. Yani toprağın geçirgenliğini arttırdığı zaman bitki, bitkinin kök bölgesi daha hızlı ve daha sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Onun dışında e, toprakta bağlı olan ve bitki tarafından alınamayan birçok elementi bitki tarafından sağlıklı bir şekilde alınmasını, kolaylıkla alınmasını sağlıyor.
Alınır hale sağlıyor.
Bunu zaten e, rahatlıkla gözlemleyeme, gözlemlemek mümkündür.
Şöyle gösterelim şuradan. Biberimiz bu Samandağ biberi dediğimiz.
Şöyle, evet, gayet sağlıklı. Bu standart çeşit olduğu için önce bitki boylanıyor, daha sonra daha sonra yüke biniyor.
Şöyle. Hı hı.
Yani standart çeşit olduğundan dolayı böyle. Yoksa normal e, hibrit çeşit olduğu için, olduğu zaman daha farklı bir manzarayla, bu boyda daha farklı bir manzarayla karşılaşmak mümkündü. Şu anda yeşil aksam, her şey, çiçeklenme gayet iyi.
Şimdi geçen seneden ekstra bu sene e, Rekor Mikro Element bakır mangan çinkolu ürünümüzden de yirmi gün önce kullandık.
Evet. Aynen. Evet, kullandım. Evet, aynen.
Şimdi Samandağ biberinde genel e, baktığımızda çok aşırı boya gidip çatallanma gibi bir çatal yapmama gibi bir sorun vardı olduğundan bahsediliyordu.
Evet. Aynen. Aynen, aynen. Evet.
E, kullandıktan sonra bu sorunla ilgili çözdü mü?
Şimdi şöyle, e, aynen, aynen, evet.
bir kilogram poşetteki Rekor Mikro Element.
Onu damlamadan verdik. E, bitki bu sene havalar çok sıcak gidiyor.
Evet.
E, bunun önüne, hani boylanmasının önüne, çatallanması için e, ürününüzü kullandık, damlamadan verdik ve e, gözlemlemek mümkün.
Evet.
Yani şu anda evet, şöyle, evet, gayet gayet iyi, gayet şu anda meyve tutumu da harika.
Şöyle göstereyim şuradan. Şöyle çatallanmayı şunu göstereyim. Şöyle. Hı hı.
Meyve tutumu, tutumu şöyle, şu şekil, evet, gayet sağlıklı. Şu anda e, ürününüzden gayet memnunum.
Şöyle gidelim biraz daha ileri doğru.
Tabii ki, tabii ki, buyurun.
Yani bu ürün bunu sağladı size bu sene.
Tabii ki, tabii ki bütün çiftçi arkadaşlarıma ben zaten rahatlıkla, ben memnun kalmadığım bir ürünü kesinlikle arkadaşlarıma ben önermem.
Şuradan da gösterelim. Şöyle şu tek bir kök. Siz bu ürünleri nereden aldınız Samandağ'dan?
Memnun kalmasın. Samandağ'dan Hikmet Oruç'tan aldık bayisi.
Şimdi Mehmet Ali Bey ziraat mühendisi, yüksek ziraat mühendisi, e, seracılık, Samandağ Seracılık Kooperatifi e, sahiplerinden.
Evet, evet. Aynen. Evet.
Kendileri ziraat mühendisi. Onlar da seraları ziyaret ediyorlar. Bu şekilde sonuçları gözlüyorlar. Devam edelim. Artı ekstra.
Şöyle, e, zaten e, bunu bu sene kullandım. Bu üstten, e, pardon, o e, damlamadan verdik.
Hı hı. Damlamadan verdiğiniz.
Çatallanma, e, zaten on beş gün önce ben verdim bunu, bu ürünü.
Evet. Hı hı.
Havalar da görmüş olduğunuz gibi gerçekten bu sene çok sıcak.
Sıcak. Biraz sıcak gidiyor.
E, onu verdikten sonra, ürünü verdikten sonra çatallanma oldu. E, çiçeklenme de son derece mükemmel, canlı, evet.
Şöyle gelelim.
Hı hı.
Şöyle çiçekler son derece canlı.
Bunların dikim tarihi nedir?
Evet.
Fidelerin toprağa buluşma tarihini hatırlıyor musunuz?
Yani on on Eylül diyelim. on on iki Eylül, evet.
on Eylül.
on on iki Eylül. Şöyle gayet sağlıklı bir şekilde.
Yani elli gün, elli gün gibi bir şey olmuş. Şöyle gidelim biraz daha her noktada.
Evet. Gayet sağlıklı bir şekilde.
Kaç dönüm seramız toplamda ya da ne kadar bir alanda uygulama yapıyoruz?
Evet. Şu iki bin metrekare, şu anda iki bin metrekare.
Toplam ne kadar seramız var hepsi?
Yani sekiz dokuz dönüm var.
sekiz dokuz dönüm.
Evet, kapalı alan.
Şuradan da gösterelim şöyle.
Evet.
Her noktada aynı böyle.
Şöyle, evet.
Bu tarafı yakın. Acele etmeden. Yani şu çatallanma vesaire, bitki sağlığı, şu yaprak genişliği gayet güzel.
Tabii. Aynen. Aynen.
Ee, bu şekilde.
Dediğim gibi iki senedir ben kullanıyorum. Gayet memnunum.
Hem topraktan hem damlamadan her ikisini kullandık.
Evet, aynen, aynen.
Böyle duralım isterseniz. Daha fazla gitmeyelim. Ee, memnun musunuz rekor gelişimden artı damlama mikro element grubu ürünümüzden?
Evet. Şimdi e, zaten memnun kalmasam, bakın geçen sene kullandım, bu sene de kullandım.
Hı hı.
Yani bu, bu sene kullanmamın nedeni zaten geçen sene iyi sonuç aldığım için bu sene de kullanmak istedim.
Hı hı.
Kullandım zaten. E, son derece memnunum. E, zaten bu bölgede hani kaliteli biber dedin, denildiğinde zaten ilk akla gelen e, yani abartmayalım.
Evet. Güney, güney diyorlar.
Evet, aynen öyle.
Başka bir şey demiyorlar.
Aynen öyle.
Doğru.
E, iki yıldır kullanıyorum dediğim gibi ve bundan sonra da kullanacağım. Tabii e, bazen bilinçsiz yapılan gübrelemelerde, gübrelemelerden dolayı toprakta işte çoraklaşma, yani bir kilitlenme oluyor.
Evet. Evet.
Bitki tarafından alınamayan ürünleri çözüyor. Bitki zaten kök sistemi sağlıklı olduktan sonra ne oluyor?
Bitki de gelişiyor.
Zaten bitki gelişiyor, meyveler, meyve tutumu, çiçeklenme, her şey zaten ortada.
İstenildiği gibi gelişiyor. Hı hı. Şöyle yapalım mı?
Yani buyurun.
Ee, bir Arapçada çok kısa böyle özetler misiniz?
Heh, heh.
Buradaki e, halkımız genel e, manada Arapçada yoğun konuşuluyor.
Evet, evet, evet.
Kısaca hem alt hem üst bir özetlerseniz, kısa birkaç cümleye söylerseniz onu da e, paylaşmış olalım.
Heh. Ya şöyle şimdi ben, evet, evet. Şimdi Türkçeyi daha net konuşuyoruz, daha iyi konuşuyoruz da ama ama işte شرشة للشتلي بعد لما نحط هالريكور gelişim الشرش ما يشتغل وما ما على المرض وعلى الشيء ما يصير مقاومته كيسه، يعني الشتلي أبقى ما يصير فيها مرض بالشرش، يعني كيف؟
Bir öyle mi diyorsunuz?
ما يقوى الشرش، ما يصير dayanıklı على على المرض. إذا بس صار dayanıklı على المرض شو ما يصير؟ الزهر ما يصير كيسه، والشتلي والشتلي ما يصير صحته كيسه، والقرون ما يصيروا أحسن، يعني من العلاج ما يربح الإنسان. أنا بس أما أقول ما حد يفتهمني غلط، أما أقول أبقى بيصير مرض، أبي يصير شيء بالشتلة، أما ما تصير dayanıklı، yani biraz daha direnci artıyor diyelim. Hem Türkçe hem Arapça şey yapalım.
Tabii, tabii.
Çünkü biz de şeyi tam olarak bilemediğimiz için e, bu şekilde ben anlatıyorum. E, فيكم تستعملوا لها شو اسمه rahatlıkla. Yani ben iki yıldır صار لي سنتين ما استعملوا لها الزبل.
صار لي سنتين ما استعمله، ذاتا عم نول أنا استعملته. شو صار؟ خدت نتيجة كيسه، والسنة تخلنت منه، السنة استعملت منه. شايفينها يعني للشتله، الزهر، الشطلنما، الشيء ذاتن ما له لزوم تا تنحكي شو اسمه.
Çiçek.
وهاي هالجنس هذا standard çeşit، يعني من جدادنا، من شيء نحن ما نشيل بداره ونحن ما نزرعه. هاي ما hibrit يعني ما من هالذي ما تشتروها من شو اسمه. لهيك بعد لما تكبر الشتله ما تبلش تعطي الرمو والقرون والشيء هيك. شكرا.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Görüşlerinizi paylaştınız.
Hoş geldiniz tekrar.
Buradan bütün Samandağ e, biberi üreticileri, sera üreticileri Türkiye'de her yerde sizi izleyecekler.
Evet.
E, görüşlerinizi paylaştınız.
Teşekkür ederim.
Mehmet Ali Bey, var mı ekleyeceğiniz üstüne?
Teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Buradan bütün Türkiye'ye selamlarımızı gönderiyoruz.
Rica ederim. Selamlar. Sağ olun.